Bizim dolaştığımız her yerde bu aziz millet bize Gazze'yi soruyor, Gazze'yi. Diyor ki başkanım gece uyku uyuyamıyoruz. Kanımıza dokunuyor. Ya biz devlet olarak, millet olarak bu kadar mı aciziz? Hani biz bölgesel güçtük? Hadi gidip onlarla savaş yapmıyoruz da en azından oradaki masum sivillere, minicik yavrulara bir lokma ekmeği, bir damla suyu da mı ulaştıramıyoruz? Gıda yardımı da mı götüremiyoruz? Bir güvenli koridor oluşturup da insani yardım da mı ulaştıramıyoruz? Bu kadar mı aciziz? Evet, doğru söylüyorlar. Maalesef ulaştıramıyoruz. İşte ortada yetki sahibi olanlar, sorumluluk sahibi olanlar maalesef konuşuyorlar. Konuşmaktan ve kınamaktan başka bir şey yaptıklarını görmüyoruz. Yaptırım yok. Somut adım atmak yok. Halen daha Türkiye ile ticaret İsrail'le devam ediyor. Halen ihracat devam ediyor. Türkiye'nin limanlarından gemiler İsrail'e çelik taşımaya, yedek parça taşımaya, çimento taşımaya, dikenli tel taşımaya, gübre taşımaya devam ediyor. Bize yakışıyor mu bu? Altı asır dünyaya adalet götürmüş, dünyada zulmü ortadan kaldırmış Osmanlı'nın torunlarıyız biz. Bize yakışıyor mu? Zalim, katil Siyonistlere bu ticareti yapmak bize mi kaldı? Bak, TÜİK'in resmi verileriyle konuşuyorum. TÜİK'in belgelerini gazeteciler ortaya koydular. Medyada var, sosyal medyada var. yedi Ekim'den bugüne kadar Türkiye'den İsrail'e sekiz milyon lira değerinde dikenli tel ihraç edilmiş, dikenli tel. Ve gazetelerde T R T Haber'in haberlerinde ne diyor? İsrail Ramazan'da Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya giremesin diye Mescid-i Aksa'nın etrafını dikenli tellerle çeviriyor diyor. İşte Müslüman kardeşlerimizin Mescid-i Aksa'ya girmesini engelleyen o dikenli teller Türkiye'den gidiyor, Türkiye'den. Böyle rezalet olur mu Allah aşkına? Yazıklar olsun diyor. Yazıklar olsun. Şu mübarek günlerde bir damla suyu fazla gören oradaki yavrulara, bu İsrail'e, bu malları gönderenlere yazıklar olsun diyor.